Barometre, ortamların nabzını tutar ve size şehrinizin eğlence hayatı ile ilgili anlık bilgi akışı sağlar. Mekanların durumunu puanlama sistemi sayesinde an be an takip edin. Gittiğiniz yerlere puan verip eğlence hayatına yön verin. Altın anahtar toplayıp ayın gezgini olun. Barometreyi App Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Uygulama sizi açılış sayfası ile karşılar. Panodaki dört kutudan ilki şu anda, ikincisi geçen hafta, alttaki ikisi ise vizyondakilere ayrılmıştır. Panonun hemen altında ayın gezginleri ve onun altında beş adet tab düğmesi bulunur. Uygulamanın ana fonksiyonu olan bilet kese basın. Yakınınızda bulunan mekanlar listelenecek. Bulunduğunuz mekanı seçin. Müzik, ortam ve doluluk için birer puan verin. Ve bileti kesin. Kesilen tüm biletleri B O M akışından takip edebilirsiniz. Biletleri kesen kişileri, bilet kesim zamanlarını ve ortalama bilet puanlarını görebilir, herhangi bir bilete tıkladığınız zamansa o biletin detaylarına bakabilirsiniz. Bu sayfada mekanın avatarına dokunduğunuzda o mekanın profil sayfasına gider, bileti kesen kişinin ismine dokunduğunuzda ise o kullanıcının profil sayfasına gidersiniz. Barometrede mekan profilleri mor ağırlıklı, kullanıcı profilleri ise turuncu renk ağırlıklıdır. Profil sayfanıza gidin ve sağ üstteki menüye dokunun. Ayarlar kısmında barometreyi Facebook ve Twitter hesaplarınıza bağlayın. Kestiğiniz biletler artık Facebook ve Twitter'da görünecek, bu ağlar üzerinden arkadaşlık talebi gönderebileceksiniz. Bir mekana bir ay içinde en çok siz bilet keserseniz, o ay için o mekanın müdavimi olursunuz ve oradan bir altın anahtar kazanırsınız. Altın anahtar kısmına tıkladığınızda bugüne kadar kazanmış olduğunuz bütün altın anahtarları görebilirsiniz. Profilinizde bunlar dışında arkadaşlarınızı, favori mekanlarınızı ve bugüne kadar kestiğiniz tüm biletleri görüntüleyebilirsiniz. Ana sayfada bulunan Ayın Gezginleri düğmesine dokunun ve ayın gezginlerini görüntüleyin. Barometrede bir ay boyunca en çok bilet kesen üç kullanıcı o ayın gezgini olur. Ayın gezginleri bulundukları şehrin en aktif insanlarıdır. Bilet kes sayfasına gittiğinizde mekanların tabelalarını görürsünüz. Tabelaların üzerinde mekanı kesilen en son biletin ortalama puanı, mekanın bulunduğunuz yere olan uzaklığı ve bugüne kadar o mekana kaç bilet kesildiğini görebilirsiniz. Bulunduğunuz mekanda bilet kesmek için tabelanın herhangi bir yerine, bilet kesmeden önce mekanın profilini görmek istiyorsanız sağ tarafta bulunan mavi beyaz oka dokunun. Bir mekanın profiline gittiğiniz zaman o mekanın müdavimlerini, o güne kadar o mekana kesilmiş olan tüm biletleri, eğer onaylı bir mekansa mekan bilgilerini ve mekanın haritada bulunan yerini görebilirsiniz. Harita sayfasında bulunan yol düğmesine dokunun. Böylece bulunduğunuz yerle mekan arasındaki rotayı görüntüleyebilirsiniz. Barometre, bu akşam nereye gitsek sorusuna cevap vermek için tasarlandı. Artık siz de gittiğiniz yerlere bilet kesin ve şehrinizin eğlence hayatına yön verin.